Günaydın arkadaşlar. Ben Rocco. Bugün sizlere ben Rocco derken Rocco Kürt gibi söylemeye başladım.
Ben Rocco.
Instagram'a soru attıydım. Bana sorun da cevaplayalım bunu YouTube'da diye. Onun için kamerayı yanıma aldım da bu saçma sapan şeyler olmuş. Tapayı ben koltuk altına attım sıcakken. Delmiş ama.
Elimizde kaldı her şey.
Saçma, şimdi çakmak gazıyla bunu temizlemeye gideceğim. Sonra soru cevap videosu şelaleye karşı başlayacak. İyi seyirler. Leş gibi duman koktu. İs.
Gene bir şey kattı atmosfer.
Şeyden başlamak istiyorum. Bu sorular sorulmuş. Teşekkür ederim soru sormaya layık gören herkese. Yusuf sormuş. Yusuf demiş ki kısaca doğumundan bugüne kadarki hayatını anlatır mısın? Rocco kimdir gibi. Ben 22 yaşındayım. Bursa'da yaşayan bir vatandaşım. Okul okumam gerektiği yıllarda grafik tasarım okuyup kendime bir şeyler üretmeyi falan tercih etmiştim. Sonra da grafik tasarım okudum İzmir'de. Bu süre içerisinde de motosikletle çektiğim videoları size aktardım. O zamanlar birazcık serseriydim. Seviyordum dışarıda motor sürmeyi. Zaten evde süremezsiniz ama bakayım. <laughs> Dışarıda motor sürmeyi sevmek ne demek? Velhasıl lisede de birader ben tarih vesaire okumak istiyordum. Sonra dedim ki buradan bir cacık çıkmaz. Ben masa başı iş yapamam. Hep de videolar çekmişim kendime. Baktım buradaki teknik özelliklerime. Bilgisayarda bir şeyleri yan yana koyunca keyif alıyorum. Bundan para da kazanabilirim. Dedim ben en iyi ne yapıyorum? En iyi dedim motosiklet sürüyorum. Çünkü ömrümün, hayatımın her şeyi bunun üstünde falan geçti. Oradan bir hayalle, oradan bir inanç, imanla buralara kadar geldim. Grafik tasarımda kendime buff yapmak adına kullanıyorum. Birazcık güzel oldu açıkçası. Böyle bir senin gibi çarım. Aslında kendime iş kurmaya çalışıyorum. Rocco budur. Rocco bir fikirdir, bir imandır. Teşekkürler.
Onu hazırda tut ya da ben mi alayım sana okuyayım mı buradan? Fark etmez yani istiyorsan. Bunu mesela bu soruyu böyle anlat birader. Ben buradan sırada okuyayım mı?
Oku sen, geçe geçe oku. Sigara da çok içmezdim. Son dönemlerime doğru çok içmeye başladım. Sen
Agacım birisi sormuş ki başlangıç motoru önerir misin?
adı neymiş çocuğun?
Demiş. U Asat Ta Uan.
Neye paran yetiyorsa onu alman lazım diye düşünüyorum. Bu video nerede çekiliyor diye düşünüyorlar mı acaba? Paran neye yetiyorsa düşeceğinde, kalkacağında, motorunun masrafları çıkınca neyi halledebileceksen ona göre bir motor alman lazım. Ben YBR 125 almıştım. Sana da onu tavsiye ederim.
Heh. Aga abi niye ayna takıyorsun diye bir soru gelmiş.
Sevi kullanıyorum ayna. Ayna kullanmanız güzeldir.
Takipçi buluşması yapacak mısın?
Çok istemiyorum bu aralar ama geleceğe dair böyle bir şey düşünüyorum biliyor musun? Sürekli her ile gidebilen bir arkadaşım var. Onunla beraber her ile bir Rocco pankartı var, öyle bir projem. Yanıma alıp böyle 100 tane 200 tane buff. Bir yandan da bunun ticaretine düşmek. Seferber olup mallarımı satmak istiyorum. Buluşmalarda. Yani yapacağım. Ama sevmiyorum yapmayı.
Abi gelecek hedeflerin neler demiş Ufuk Kandemir.
Bu soruyu daha sonra cevaplayalım.
Tamam.
Çok var çünkü gelecek. Ya aslında yok da yani. Keyifli bir hayat, ben cevaplıyorum bunu ya. Ben keyifli bir hayat süresim var kardeşim.
Tamam.
Ben bunu yapmak istiyorum şu an. 22 yaşındayım. 30'da bu fikrim değişebilir. 40'da bu fikrim değişebilir. Şu an ben motosiklet sürüp kendi sevenlerime bir hizmet üreterekten yolumu bulmaya çalışıyorum. Çünkü yapmak istediğim şey bu. Bir şekilde ticari faktör yaratmak kendi kafamda. Ve insanları eğlendirebilmek. Bu eğlenceyle beraber bilgilendirmeye kaymam lazım. Yani o serserilik modundan şu an çıkıp farklı bir evreye gelmem lazım. Çünkü altyapıyı kurduk. Gelişmesi lazım. Zaman değiştikçe insanlar büyüyor. İnsanların fikirleri değişiyor. Ben de değişiyorum. Ki değiştim de. Bunun da güncelleşmesi lazım. O yüzden gelecek planım sürekli değişiyor. Yani şey bir hayalim yok benim. Ya şurada arabam olsun da böyle motorum olsun. Şu kadar param olsun değil. Yaptığım uğraştan gelecekte de keyif alabilmek aslında.
O zaman bağlantılı bir soru daha var.
Hı hı.
Motor değiştirmeyi düşünüyor musun? Demişler.
İşte böyle şeyler olursa düşünüyorum. Yani değiştirilir kanka, az çok bir tuzu oluyor bu yemeğin artık. Yani bir şeyler damlıyor YouTube'dandır ya da Shopier'dendir. Ödediğim borçlar var. Alırsam da ne alırım birader? Bunun yeni kasasını alabilirim. Tracer düşünüyorum. Tracer 700. Çok hoşuma gidiyor bu aralar. Aslında. Maddiyata bağlı olarak bakılır. Çünkü belli bir seviyeden sonra artık sıkılıyorsun o motordan yani. Uğraşasın gelmiyor çok. 18 modelini alırım MT'yi. Evet.
Peki bu motoru ne zaman aldın, kaça aldın?
Sana ne amına koyayım?
Abi SR 250 19-20 yaş grubuna hitap eden bir motor mu sence?
Hayır. Ben şey düşünüyorum. Bütün 19-22 yaş arası insan grubunda 20 değil de 19-20 aynı zaten ama. 22'ye 24'e kadar hatta böyle herkesin ne bileyim 4 silindir XJ6'dır. 600 arardır. Ne bileyim MT7'dir. Bu tarz motorlar kullanması gerektiğini düşünüyorum. 22 yaşındaki adamın 250'lik motorla işi ne? Ben bu kafada bakıyorum yani. Maalesef işte bütçe meselesi oldu artık aga. Bu sıçtılar ağzına piyasanın. Yok bayiler aksesuarsız motor vermiyor falan. Çok şikayetçi insanlar açıkçası. Adam MT25 alacak. 250K motor. 250 milyar kaç para şu an aktar bilmiyorum bir de bayi fiyatı. 250 falandır ama yani. Daha da fazlaysa çok saçma derim.
Bir de bunun yanına şey, motorun bu egzozu falan, sen bilmiyorsun ya bak sana anlatayım abi. Motor alacaksın aga sıfır.
Evet. Aynen aga.
Motoru sıfır almak için bayiye gidiyorsun, diyorsun ki abi bu motor ne kadar? Ya diyorsun şu kadar, 250 bin lira. Ama diyorlar işte bu egzozu da yanında alman lazım. Ya da yok şuradan bunu alman lazım. Motorun üstündeki aksesuarlar bu. Bunlar da 35 bin lira falan tutuyor. 250 artı 35 285 alıyorsun falan. Böyle şeyler döndü. Hani rakamlar değişebilir de saçma. Herkes elinde stok yapıp belli bir malzemeyi.
Bekletiyorlar.
Para kazanmaya çalıştı insanlar. Olmadı sonra böyle saçma bir piyasa oldu. O yüzden hitap etmiyor bence 250 SR.
Cevabı da almış olduk.
Yani etmiyor kanka, ne adam o parayı niye ona biniyorsun ki oğlum? Yani 22 yaşında bir insanın şehir görmesi lazım değil mi? Buradan Antalya'ya gitsin, Eskişehir'e gitsin, çıksın, Hatay'a gitsin.
Hı hı. Tabii. Rahat rahat gitsin.
Rahat gitsin. Ne rahat gider mesela? Tracer 700 rahat gider. Ya da Tenere 700 rahat gider. XT660 rahat gider. Bu tarz motorlar alabilir. Ne bileyim Cruiser alabilir belki. Harley Davidson alabilir. Artık bilmiyorum ben mi böyle görüyorum da herkes böyle yok. Sabit 4-5 tane motor var aga.
Biraz zevke odaklı.
Sabit 4-5 tane motor işte insanların dilinden diline düşüyor.
Hı.
Kimsenin çünkü eskinin yapacağı masrafla uğraşabilecek gücü yok. O da ayrı bir kriter.
Bu da doğru.
Saçmalaşıyor o yüzden böyle piyasa.
Malum ekonomi. Güzel oluyor bence. Görüyorsun değil mi sen?
Hadi hadi devam. Ha?
Aile motora karşı ben de motor sevdalısıyım. Nasıl motor almaya ikna edebilirim? Demiş.
Yani edemeyebilirsin Cano. Yaşın da ufak büyük ihtimal. Şimdiden sen kask almak için bir para biriktir. Çünkü sen bunu soruyorsan 50 bin 60 bin lira gibi bir para biriktiremeyeceksin. Sana bunu söylemek çok mantıksız olur. En azından git kendine bir kask al, eldiven al. Baban anan desin ki sana, aa bu çocuk kask aldı, eldiven aldı, niye aldı diye düşünür. Sen de ileride motor alacaksın zaten elbet. Bu yatırımla beraber çevrende eşin dostun bir gün motosiklet sahibi olunca onların da arkasına bineceksin. En azından kafanda kaskın olmuş olur. Arkadaşlarına motor alınca belki anan baban şey der sana. Ya bu çocuğun arkadaşları artık motora biniyor. Hani buna da alabiliriz der. Her şeyin vakti vardır. O vakti bekle, ondan sonra mantıklı bir şekilde kimseden onay beklemeden bir hareket yap yani. O onayı kendi kendine verebildiğin zaman motor alabilecek durumda olursun zaten. Artık izin de vermezlerse çok geç alacaksın maalesef. Kusura bakma yani. Belki 25 yaşında alacaksın motor isteyip 15 yaşındayken. 15 yaşındaysan da çık kanaldan lütfen. Git yani kanka. Sana göre bir yer değil. Değişecek konsept bak. Ciddi diyorum. Kalp falan kırmaya başlayacağım artık.
Motovlog tarzı şeyler çekmeyi bırakman gerekse ne tür içerikler çekersin bize diye sormuş.
Heh. Ucu bucağı yok kankacığım.
Vay.
Ucu bucağı yok. Ben sana günlük vlog da çekerim. Kafam eser sana giderim. Burada Bafa Gölü'ne gideceğiz. Size oranın rehberliğini yapacağım da diyebilirim. Motoru ortadan ikiye bölüyoruz ve sonra patlatıyoruz falan da videolar çekebilirim. Ama bunlar tamamen bütçe ve maddiyat işi. Tamamen. Hani ben isterdim kanka motoruma C4 takıp patlatayım falan. Şu, öyle videolar çekesim var açıkçası. Fakat bunlar olmuyor.
Başka bir yeteneğim de size verebileceğim en fazla Illustrator öğretirim. 3-5 tane buff nasıl tasarlanır diye bunun profesyonel videosunu çekebilirim. Ama gelen yeteneğim şu an motor gibi gözüküyor. Bir de boş yapma yeteneğim var. Bunun haricinde size verebileceğim bir içerik yok. Ama bütçem olsaydı gerçekten ucu bucağı olmazdı. Dalgıçlık falan yapabilirdik sizle beraber. Motoru suya atar, çıkartır, yakar, patlatırdık.
Bir yaza doğru jet ski şeyi yapabiliriz. Jet ski ile böyle turlama falan.
Ne? Yaparız kanka. Ben yaşadığım hayatı size güzel aktarabilecek potansiyelde bir insan olduğumu biliyorum. Ama bunun için mesela şu an neye ihtiyacım var? Üye olun o yüzden diyorum, anladın mı? Benim kafamda yapmak istediğim şeyler var. Şimdi tanınmak için motordan tanındım, motordan gidersin kafasından çıkmak istiyorum. Bundan çıkmak için de birader farklı içerikler oluşturmam lazım. Buna da bütçe lazım. O yüzden ne yapıyorum? İyi motor sürdüğüm için bunu üyelik yapıp sizi bir şekilde manipüle etmeye çalışıp açıkçası. Aga bana üye olun, destek olun diye. Öbür videoları güzelleştirmek, geliştirmek. Hani buradan kazanıp buna yatırım yapacağım ki hep beraber daha güzel güneşli günler görelim. Anladın mı? Üyeliğin mantığı bu. Üyeliğin mantığını ben kendi kafamda hani beni seven insan diğer videoların da güzelleşmesi için buraya yatırım yapsın gibi kurmuştum. Hani ben buraya 60 lira veriyordum, o yüzden ona çalışacağım diye değil de hep beraber içerik ürettirmeye öyle yani. Öyle içerikler çeker. Bütçe kanka. Ne konuştum ben?
İyi konuştun.
Vallahi. Üşüdüm bir de.
Ben de bir tık üşüdüm. Bir şey yapalım. Sorayım mı?
Tabii tabii.
Sanayicilerin bizi sikmemesi için tavsiyeler.
Öyle bir tavsiye yok. Adama sen huyuna gidersen en fazla sana güzellik yapar. Yani parasını da kazansın bir zahmet. Adam iş yapıyor orada o kadar. Ama sen de salak gibi gidip ne bileyim internetten falan parçanın fiyatına bak ya. Bu da ne kadarmış, ne kadar koyabilir? Bir yerde 250 lira, sanayide 300 liraysa alınabilir de 250 liralık şey 500 lira olunca manasız kaçabiliyor. Evet, dikkat edin birazcık. Bakın o parçaların fiyatına. Sanayi değil, servise gidin. En azından sikinin soyu surbeti belli olsun.
Bir tane soru var. Bunu artı koymuş böyle. Herhalde devamı gelecekmiş de sığmamış.
Ne demiş aga?
Kanka ben 1.52 falanım. Motor sürerken bayağı zorlanıyorum. Sele alacağım da altınma falan da denedim falan yazmış.
Heh.
Bir şey yazmış.
Sele alçaltma denemiş. Bu teknik iş aslında. Yani motoru bayırda olduğunu düşün. Kaldın mesela bayırda, kırmızı ışık yandı. Sağ ayağınla arka frene basarsın motor geri kaymasın diye. Birazcık sola doğru yükünü verirsin motorda. Eğersin o bacağını da açarsın. Tek ayağın yerde olur. İki ayağın da yere basmak zorunda değil. Sürüşünü geliştir motorunu düşürmeye çalışacağına derim.
Tekrar eskisi gibi videolar gelecek mi? Teker gazlama gibi.
Üyeler de var. Üyeler de var.
Nerede var?
Maalesef kusura bakmayın.
İlk başlayanlar için uygun hem de sağlıklı kullanabileceğimiz eldiven, kask ya da dizlik türü ile ilgili video gelir mi?
Bunu isterim. Bunun için şey bulmam lazım. Böyle gel kardeşim bizim dükkanda video çek diyebilecek. Dükkanını da beğendiğim güzel markalar olan mantıklı bulabileceğim şeyler lazım. Ekipmanlar falan lazım. Bakın bunun için size söz verebilirim. Birkaç firmaya Başvurup eğer kabul ederlerse girip bir şeyler çekebilirim. Ya da kendime alacağım zaman gerçekten bir mağazaya gidip orada bir şeyler çekebilirim. Bunu alabilirsiniz falan diye. Ama o da bütçe işi. Yeni başlayan yok bu işin. Güvenlik yani. Tamamen. Yüzde giden de oluyor yeni başlayan. Eskisi de yüzde de gidebiliyor. Yeni başlayan ucuza kaçacak diye bir şey yok ki sağlığın. Yeni başlıyorsan da aynı para, yeni başlamıyorsan da aynı para. İyi kask hangisi? Sorusuna cevap vereceğim ben paylaştığım. Olur. Ama işte kanal motora gidiyor böyle olunca, anladın mı? Sinirimi bozuyor bu olay. Neyse gitsin, gitti, inceldiği yerden kopar arkadaşlar, devam. Bunu istiyorsanız bunu yapalım. Ne diyeyim?
1.65 1.70'ler için Adventure önerisi verebilir misin?
Veremem. MT7 var, Tracer 700 var. Boyla alakası yok diye düşünüyorum tüm motorlarda. Hepsini alabilirsin.
Başka soru.
Nasıl net sorular.
Güzel güzel.
Yarrağı yedik dönerken bu arada. Çok uzaktayız da.
MT25 almayı düşünüyor musun diye bir soru gelmiş ama.
Hayır.
Ankara'ya gelir misin diyorlar.
Allah göstermesin. İnşallah kanka.
Buluşma falan yapar mısın diyor gelirsen.
İnşallah.
Tamam.
Bilmem. Korkuyorum. Çekiniyorum.
Ankara'da sıkıntı be ya.
<laughs> Aynen yani.
<laughs> Sen medyaya nereden başlamak? Aa, onu cevapladın gerçi.
Sosyal medya anlatmışım galiba.
Evet.
Velettim ve çok seviyordum. Hala seviyorum. Hoşuma gidiyor. 17 dakika mı oldu o video? Soru cevapladım gerçekten.
Taktik isteyen var. Aga YouTube içerikleri üretmeye başladım. Motor üzerine yapılan içerikler.
Hı.
Büyümem için ne yapmalıyım?
Video çekmelisin. Bol bol. 2 günde bir at yani. Düzenli olsun. İş olarak baktığın zaman bu ne oluyor? İş. Meslek. Gerçekten öyle bu arada. Emek istiyor kanka videolar. Ben baştan sağma video yaptığım da oluyor. Uğraşarak video çektiğim de oluyor da. Baştan sağmalar da ayrı bir emek istiyor. Ama böyle bir şeyi ben bir başlık altında çekeceğim dersen bir günümü yediği garanti. Bir gün iki gün. Hadi bu hızlı olanı. Yani mesela size zincir değiştirmeyi anlatacağım dersem uğraşıyorsun. Bir de sizin için bir yere gidip bir şey çekmesi var. O haftaları falan alır. O yüzden bu bir iş prensibiyle yürütülecek sektör. Öyle çekeyim belki tutarsa da param olsun. TikTok değil burası yani kanka. YouTube farklı çalışıyor.
Şapkayı buldunuz mu?
<laughs> Bulamadık amına koyayım. Şapka yok oldu. <laughs> Yok kanka. Çok aradım da. Gerek kalmadı ama şapkaya. İçime hoodie giyiyorum. Onun kapşonunu sanki onun şapkasıymış gibi kullanıyorum. Güzel duruyordu şapka varken. Göt dediğime geldi artık video. Sen de sıkılmaya başladın.
Bitti. Bir de bitti yani, soru bitti.
Evet. Canlar bu kadar da aralarından abi abi diyenleri eleyerekten video cevaplamaya çalıştım size.
Vardır da.
Video cevaplamak da değil. Konuşmayı unuttum. RTÜK'ten tavsiye istiyorum artık ben. Lütfen üye olun da kendime şey alayım.
Kitap.
Diksiyon dersi.
<laughs> Kitap okumamız lazım.
Allah'ım yarabbim ya. 25 liraya hayatta kalmaya <laughs> çalışıyoruz ondan sonra IQ'muz düşüyor. Motor da düşmedi aynı.
Setup çok iyi ya.
Neyse, teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Size bir şeyler çekmek adına buraya geldik ve bir şeyler çektik açıkçası. Umarım gönlünüzdeki siktiret gönlü, umarım kafanızdaki soruların cevaplarını bulmuşsunuzdur. Çok üşüdüm ve hastayım. O yüzden videoya bir like atıp abone olursanız kanala sevinirim. Mantıklı bulanlar da varsa bu üyelik şeyini lütfen üye olsunlar. Çok soğuk. Doğalgaz masraflarını falan ödememiz lazım. Bir ton şikayetim var. Şimdi sana başlarsam saymaya git git. Git çekme. Bir ton saymaya başlarsam buradan köye yorulur. Yani param yok, yemek yok, açım, kira var, motorun bakımı var, eksiği var, derdi var, tasası var. Yeter yani, iyi ol artık. Lütfen.